Profesör Doktor Kemal Kırıkçı, Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi Zootekni Anabilim Dalı öğretim üyesi ve aynı zamanda başkanlığını yürütmekteyim. Sülünleri yetiştirmekte kullandığımız ve kendimizin özenle hazırladığı doğal ortamlarına yakın bir alan. Burada şu anda belki göremiyorsunuz ama 300'e yakın sülünümüz var. Kenelerin acaba sülünler ve keklikler tarafından yenilip yenilmediğini bizim araştırmamızı istediler. Bize kene gönderdiler ve bu hayvanları özellikle biz sülün civcivleri ve keklik civcivlerinin önüne koyduk. Sülün civcivlerinin hem keklik civcivlerinin keneleri çok aşırı bir iştahla tükettiklerini görebileceksiniz. Konya'da hem keklik hem sülün üretiyoruz. Birçok üzerlerinde araştırmalar yapıyoruz ki Konya sülünlerin doğal ortamı olmadı söylense de çok başarılı bir üretim yapıyoruz burada. Bu sene ürettiğimiz hayvanların aslında biz et üretimi amacıyla düşünmüştük. Fakat bu hayvanların eğer böyle bir kutsal göreve çıkacaklarsa, keneyle mücadele gibi, kahverengi kokarcayla mücadele gibi bir kutsal göreve çıkacaklarsa biz bunları yemekten feragat edip bu hayvanların doğaya salınmasına yardımcı olacağımızı buradan da ilan ediyorum.
En arkadan yol bittikçe buradan çekiyor.